Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar bugün tenge tenge videolarını izliyoruz. Bayağıdır arkadaşlar sosyal medyada gündem olan tenge tenge videolarını ben de izleyeceğim. Hadi o zaman başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu adam gördüğünüz gibi drone'uyla tenge tengeyi yakalayacak. Hem de böyle bir ormanda arkadaşlar drone kameralarına yakalanmış tenge tenge. Bakalım tenge tengeyi bu adam nasıl yakalayacak? Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar burası yabancı bir ülke. Tenge tenge burada gördüğünü iddia ediyor. Acaba tenge tenge burada nerede? Burası terk edilmiş bir yere benziyor ya. Burası hatta terk edilmiş bir yer arkadaşlar. Terk edilmiş bir... Aa, bir şeyler oluyor. Aha. Aha ten... tenge tenge. Arkadaşlar tenge tengeyi görüyor musunuz? Bakın. Drone kameralarına yakalanmış. Adam onu drone'uyla yakalamış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şuna bakın. Dans ediyor orada. Tenge tenge dansını yapıyor. Tenge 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 tenge. Evet, buna tenge tenge dansı diyoruz arkadaşlar biz. Gördüğünüz gibi adam gerçek hayatta yakalamış bir de tenge tengeyi. Şimdi başka bir tarafa gidiyor arkadaşlar. Başka bir tarafta bir daha mı yakalayacak yoksa? Evet, bir daha yakalayacak arkadaşlar. Şimdi başka bir tarafa gidiyor. Tengenge, tenge, tenge, tengenge. Nerede acaba tenge tenge? Arkadaşlar şimdi her an önüne çıkabilir adamın. Bence her an karşımıza çıkabilir. Çok şu an heyecanlandım arkadaşlar. Aa, tenge tenge. Lan bir anda kameraya geldi. Bakın yolun ortasında duruyor arkadaşlar. Ve tenge tenge dansını yapıyor. Tengenge, tenge, tenge, tengenge, tenge, tenge. Tenge tenge dansını şu anda yapıyor gördüğünüz gibi. Ve kayboldu arkadaşlar. Evet. Gördünüz mü? Kayboldu bir anda. Adam bakalım bir daha yakalayacak mı arkadaşlar? Şimdi başka bir tarafa gidiyor. Arkadaşlar burası orman. Demek ki ormanda yaşıyormuş tenge tenge. Yine karşımıza çıkabilir diyecektim. Yine karşımıza çıktı bakın. Tengenge, tenge, tenge, tengenge, tenge, tenge. Arkadaşlar nasıl dans ediyor bu böyle? Bunlar nasıl danslar böyle? Dansa bakın. Hayatımda böyle bir dans görmedim ben. Çok korkunç bir şekilde dans ediyor ya. Tengenge, tenge, tenge. Evet, yine kayboldu gördüğünüz gibi. Bu tenge tenge geliyor ve sonra bir anda gidiyor arkadaşlar. Gelip bir anda gidiyor. Aa, şimdi ormanın diğer taraflarına gidiyor arkadaşlar. Ormanın diğer taraflarına bakacağız. Bakalım tenge tengeyi bir daha görebilecek miyiz?
Bak burada bir yol var. Bu yol kesin çok tehlikeli bir yere gidiyor arkadaşlar. Buraya gitmememiz lazım. Geliyor bak. Oradan aa geldi. Arkadaşlar tenge tengeye bakın, kameranın içine girecek neredeyse. Tenge tenge tenge. Bakın görüyor musunuz? Bak gidiyor. Gitti. Gördüğünüz gibi oradan kaçıp gitti arkadaşlar. Kocaman bir ormanın içinde ya. Şuna bakın arkadaşlar. Orman kocaman. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi adam bu sefer drone'u buraya getirdi. Bakın burada nerede yakalayacak acaba? Burada bir yol var arkadaşlar. Bakalım tenge tenge bir daha burada nere, nerede kameralara yakalanacak? Kesin bak bu yolun ortasına gelip dans edecek arkadaşlar. Kesin bu yolun ortasına gelip dans edecek. Her an şu an karşımıza çıkabilir tenge tenge. Bak bak geldi, gördünüz mü? Geldi arkadaşlar. Tengenge tenge tenge tengenge tenge tengenge tenge tenge dans ediyor arkadaşlar, gördünüz mü? Tenge tenge dansını yapıyor. Bakın hala dans ediyor, görüyor musunuz? Ve kayboldu gitti. İşte arkadaşlar bu kadar hızlı bir şekilde gelip gidiyor bu tenge tenge. Dans ediyor sonra da geri gidiyor. Hemen geri gidiyor arkadaşlar. Bak adam geldi, gördünüz mü? Evet arkadaşlar. Ya of. Evet arkadaşlar, acaba bu adam ormanın içine mi girecek tenge tengeyi yakalamak için? Çünkü yok, yine yola geldi arkadaşlar. Yine yolun ortasına mı yakalayacağız? Bak gelecek şimdi, bak geldi. Gördünüz mü? Geliyor bir anda arkadaşlar. Kameralara yakalandı. Tenge tengenge tenge ne tenge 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 diyor ve geri gidiyor arkadaşlar. Bakın gitti. Evet, tenge tenge gitti gördüğünüz gibi. Bir geliyor bir gidiyor arkadaşlar. Burası da kocaman bir ormanmış ya. Ormana bakın. Kaçıyor arkadaşlar. Adam bak kaçıyor, gördünüz mü? Adam kaçtı. iki, bir. Evet arkadaşlar, şimdi tenge tenge videolarını izliyoruz. Bakın gördünüz mü? Tenge tenge dansı yapıyorlar böyle. Tengenge tenge tenge tengenge tenge tenge tengenge tenge tenge. Evet, tenge tenge danslarını görüyorsunuz arkadaşlar. Tengenge tenge tenge tengenge. Bakın bütün insanlar artık tenge tenge dansı yapıyor arkadaşlar. Bunlar da bakın iki, dört, beş, altı, yedi kişi tenge tenge dansı yapıyor. Tengenge tenge tenge tengenge tenge tenge tengenge tenge tenge. İnanılmaz tenge tenge dansı arkadaşlar, görüyor musunuz? Aa şuna bakın. Tenge tenge. Arkadaşlar yüzü ne kadar korkunç ya. Gülüyor böyle arkadaşlar. Bak bir şey yiyor orada. Ay ne yiyor acaba? Arkadaşlar ne yiyor? Iy, bir şeyler yiyor ama çözemedim şu anda. Evet, tengenge tenge tenge tengenge tenge tenge tengenge tenge tenge. Böyle böyle değişik danslar yapıyorlar arkadaşlar. Çok değişik dansları var. Evet işte asıl tenge tenge dansı bu, bakın.
Şöyle şöyle yapıyor ya. Şöyle şöyle bir şeyler yapıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Böyle böyle. Böyle böyle yapıyorlar arkadaşlar ya. Tengenge, tenge, tenge, tengenge, tenge, tenge. Arkadaşlar sanki at sürüyormuş gibiler ya. At sürüyor gibi dans ediyorlar, görüyor musunuz? Sanki at sürüyorlar. Ama bak kameraya oraya koydu, video çekiyor arkadaşlar. Bak tenge tenge de arkada. Tenge tenge arkada arkadaşlar. Bakın bu tenge tenge işte. Bu siyah olan tenge tenge. Tengenge, tenge, tenge, tengenge, tenge. Bak çaldı, telefonu gidiyor. Telefonu çaldı. Evet, gördüğünüz gibi oradaki telefonu çaldı arkadaşlar tenge tenge. Tengenge, tenge, tenge, tenge bak. Evet, şimdi bu kız ve annesi dans ediyor. Tengenge, tenge, tenge, tengenge, tenge, tenge, tengenge, tenge, tenge, tengenge, tenge, tenge, tengenge. Evet, bir de böyle bir dans var. Bir sürü dansları var arkadaşlar bu tenge tengenin. Şöyle yılan gibi aynı. Bu arada arkadaşlar bu videoyu görmüş olduğunuz bu kanaldan izliyoruz. Bu kanalda hemen aşağıdan aşağıdaki kırmızı abone butonuna basarak abone olmayı, açıklama kısmındaki linke basarak abone olmayı unutmayın. Bakın içinde bir sürü yepyeni tenge tenge videolar var. Onun kanalında hemen aşağıdaki abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kırmızı abone ol butonu var, hemen ona basarak abone olabilirsiniz. Mutlaka aşağıdaki kanalda abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videomuz başladı. Evet. Adam şu an gördüğünüz gibi evin içinde. Aa, tenge tenge sesleri geliyor dışarıdan. Dışarıdan tenge tenge sesleri geliyor arkadaşlar. Adam da su içiyor gördüğünüz gibi. Aa, çok güzel bir kedisi var arkadaşlar. Baksanıza. Adamın çok güzel bir kedisi var. Bak tenge tenge sesleri geliyor. Dışarıdan tenge tenge sesleri geliyor ya. Arkadaşlar durmadan tenge tenge sesleri de geliyor, duyuyor musunuz? Dışarıdan tenge tenge sesleri geliyor. Ama tenge tenge yok. Nerede tenge tenge?
Hmm.
Tenge tenge sesleri geliyor ama tenge tenge yok. Aa, kapının arkasından mı geliyor acaba arkadaşlar? Kapının arkasında mı acaba tenge tenge var? Aha. Ee, kimse çıkmadı. Arkadaşlar ben bir anda orada tenge tengenin var olduğunu sandım ama tenge tenge orada değilmiş. Aha, adam tenge tenge videoları izliyor. Tengenge tenge tenge tengenge tenge.
Tenge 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 tenge. Evet arkadaşlar, adam bir yandan da TikTok'tan tenge tenge videolarına bakıyor. Ve uyudu adam. Evet, adam uyudu arkadaşlar. Tenge tenge tenge. Arkadaşlar adamın kafasının içinde tenge tenge şarkısı çalıyor. Gerçekten benim de öyle oldu ya. Bu tenge tenge çok popüler oldu arkadaşlar. Artık her yerde tenge tenge sesi duyuyorum ben de. Tengenge tenge tenge tengerere tenge tenge tengenge. Aa, tenge tenge arıyor adamı. Tenge tenge adı. Aa.
Tenge, Tenge!
Arkadaşlar tenge tenge adamı arıyor bakın.
Hello?
Oha arkadaşlar. Adam adı şu an tenge tenge ile konuşuyor. Aha, tenge tenge. Gelmek üzere arkadaşlar. Hemen dışarı çıkalım bakalım be.
Oh no, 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 no.
Acaba dışarıda mı tenge tenge? Oha, dışarıda. Bakın. Kapının dışında.
Yeni sildim. Basma sakın.
Kapının dışında arkadaşlar tenge tenge. Tenge tenge tengenge tenge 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 tengelele. Evet bakın tenge tenge kimi arıyor acaba?
Hello?
Polisi mi arıyor?
Tenge, Tenge, come to my house.
Evet, tenge tenge evime geldi diyor.
No, it's not joke, it's real Tenge, Tenge.
Evet, tenge tenge evime geldi diyor arkadaşlar.
Oh my god. Okay, I waited you.
Adam birinden yardım istiyor şu anda. Bak kedi de oraya bakıyor, görüyor musunuz?
Oh no. Is Tenge Tenge again?
Tenge tenge ne yapacak acaba? Kapının arkasında mı arkadaşlar?
Hello?
Evet. Aa, tenge tenge sesi geliyor yine.
Oh no!
Yine tenge tenge sesleri geliyor. Aha, kapı çaldı. Kapı çaldı arkadaşlar, kapı çaldı. Kapı çalıyor şu anda. Tenge tenge mi acaba ya? Kim acaba? Polis mi yoksa arkadaşlar?
Hey, are you okay?
Aa, adamın arkadaşı geldi.
You don't believe me, Tenge Tenge won't broke into my house.
Tenge Tenge is just ma'am. Why are you afraid?
It's not the ordinary one.
Evet arkadaşlar, adamın arkadaşı geldi gördüğünüz gibi.
It's a creepy Tenge Tenge.
What means creepy?
He won't kill me.
Let's go outside, drink some coffee, and you tell me all the interesting story.
Evet, evden kaçmalıyız diyor. Evden kaçacaklar şimdi arkadaşlar, ormana gidecekler. Evet. Oo, arabada Infinity. Infinity çok iyi arkadaşlar. Evet, şu an ormana gidiyorlar. Çok o tehlikeli ormanlardan birine gidiyorlar. Evet, ormanın içine giriş yaptılar arkadaşlar. Tenge Tenge'den kurtulmak için böyle bir ormana gidiyorlar. Orman da gerçekten çok büyükmüş arkadaşlar ya, ormana bakın. Tenge Tenge bence adamı artık burada bulamaz.
Hello guys, we're walking here and we found a Tenge Tenge house.
Tenge Tenge. Evet, Tenge Tenge House.
You saw that?
Tenge Tenge'nin evi.
Yeah, it's so crazy. I can't believe in this.
Tenge Tenge'nin evi bakın.
I think Tenge Tenge recording video for TikTok in this house. Oh my god, it's epic.
Tenge Tenge'nin evi arkadaşlar.
Remember that you tell that uh, Tenge Tenge calling you. Maybe we call him.
Oh, it's a great idea. Where Tenge Tenge number?
Evet, Tenge Tenge'yi arayacak şimdi.
Hmm.
Tenge Tenge'yi arıyorlar arkadaşlar.
Look, I call Tenge Tenge.
Tenge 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 Tenge.
<gasps> Wow, Tenge Tenge, hello.
Bakın Tenge Tenge'yi görüyor musunuz?
Whoa, he hid it. Look.
Bakın arkadaşlar.
Wow, Tenge Tenge.
Yes. Hello, Tenge.
Tengenge tenge tenge tengenge tengenge. Aa, tenge tenge sesleri geliyor.
Okay, let's go find Tenge Tenge.
Ve gidiyorlar arkadaşlar.
Yeah, I'm sure that he's near hiding.
Evet, şimdi ormanın derinliklerine doğru gidiyorlar. Tenge Tenge'den kurtulmak için.
Tenge. Where are you? Tenge Tenge.
Tenge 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 neredesin? Her an karşılarına çıkabilir arkadaşlar tenge tenge.
Hello, Tenge.
Oh, look, someone's...
Where are you?
Who is that?
What is it? Tenge.
Where are you?
Tenge. My God.
Arkadaşlar tenge tenge yok burada.
What is that?
Ah.
What?
Look, is it a voodoo doll?
Ah, kız bir şeyler gördü. Ah, tenge tenge voodoo, voodoo bebeği.
Whoa!
Bakın te, te, tenge tengenin voodoo bebeği arkadaşlar.
Tenge Voodoo Doll? Oh my God.
Face!
Voodoo bebeği, evet.
Who can do it?
Yo!
Who can do this? Look.
Yo my yo, it's a voodoo doll.
Oh no.
Tenge tenge, yo my yo.
And look, what is that? Is it a blood or something like that?
Tenge Tenge'nin voodoo bebeği arkadaşlar, şuna bakın.
Oh, maybe someone killed.
Tenge tenge dead? You think tenge tenge dead?
I don't know, but look at this doll.
Yoksa tenge tenge ölmüş mü?
Okay, fast.
Arkadaşlar ölmüş olabilir sanırım, bir dakika.
Let's go find him.
Evet, şu an adamı takip ediyoruz. Adam gidiyor.
Tenge! Oh my god. It's a scary guy. Tenge!
Tenge, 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 tenge.
What?
Aa, tenge tenge sesleri geliyor.
It's a Tenge song.
Tengenge, tenge, tenge, tengenge, tenge, tenge.
Hear that? Yes.
Tenge tenge sesleri gelmeye başladı.
Okay, run. Tenge!
Arkadaşlar burada bir yerde ama nerede bu tenge tenge? Adam da şu an tenge tengeyi bulmaya çalışıyor.
Oh my god.
Hey, dude, look. What is the white? It look like shirt or with a with a blood.
Aa, orada bir şey var arkadaşlar, bakın. Orada bir giysi var.
Look, oh my God.
What? What do you see?
Look, what?
Bakın orada bir şey var.
What is that?
Evet, adam almaya gidiyor arkadaşlar.
Oh,
What is that?
Aa! Arkadaşlar kanlı bir giysi var orada.
it's Tenge Tenge. Look!
Oh my God, is it a blood?
Biri tenge tengeyi öldürmüş mü yoksa?
I don't believe in that.
Arkadaşlar biri tenge tengeyi öldürmüş olabilir bu arada. Arkadaşlar burada bir yerde bir dakika kafatası var, bakın görüyor musunuz?
Look! Look at this.
Bir tane kafatası buldular orada. Gözlerime inanamıyorum arkadaşlar. Bir tane kafatası var orada.
Yes, I just, uh, oh my God, I can't believe, is it a tenge tenge?
O mezar yapmışlar arkadaşlar.
It's Tenge Tenge?
İskeletler falan var bakın.
Oh my god, guys!
Oh my God, it's a small skull. Yes, it's a children.
Bakın orada bir şey bağlamışlar bir de.
Oh my god. I don't believe in that.
Someone killed in this wood tenge tenge, and maybe the killer is here.
Bence bu ormandan kaçmaları lazım arkadaşlar.
Oh my god,
Oh,
Tenge tenge sanırım ölmüş gördüğünüz gibi.
Tenge Tenge found that, guys.
Onu biri öldürüp mezara gömmüş bakın.
oh my God, look, maybe he want to, maybe he was alive and tr-, try to go outside from this.
Buradan kaçmaları lazım arkadaşlar. Yoksa burada onlar da ölecek.
What?
Bakın adam elinde kanlı bir giysi var adamın.
That's Tenge Tenge clothes, yes?
Yes. Oh my God.
Kaçmaları lazım bu ormandan, yoksa başlarına çok kötü şeyler gelecek.
Who, who walked into my house if Tenge Tenge dead? What do you think?
I don't know. I don't know, but look at this.
Aa, arkadaşlar şuna bakın.
My god, guys.
Bakın.
Interesting.
What?
Mezarı açacaklar mı acaba? Burada bir mezar buldular.
Hmm. It's a strange grave.
Tenge
Why bones
What do you
Tenge'nin mezarı mı arkadaşlar yoksa bu?
uh, <laughs> not inside?
O Tenge Tenge'nin kafası mı? Tenge Tenge'nin elleri mi onlar?
Hmm.
Bilmiyoruz şu anda.
Okay.
Tenge Tenge ölmemiş de olabilir. Ama ölmüş de olabilir.
Hmm. That's strange, that's strange.
Bakın arkadaşlar.
I'm gonna dig up that grave and check it out.
Evet, Tenge Tenge'nin mezarı sanırım bu.
Okay, let's go.
Okay.
Ya öldü ya ölmedi arkadaşlar Tenge Tenge. Aa, kazıyorlar, açıyorlar orayı.
Huh. It's very strange.
Evet arkadaşlar, kazıyorlar bakın.
Oh my god, be careful.
Kafatasına bakın.
Stop!
What?
It's <laughs> not real. It's a...
Baksanıza.
It's a fake?
It's a plastic.
Aa, bu fake'miş arkadaşlar.
It's a fake. And
Evet, fake'miş.
it's a fake. Look.
<gasps> Oh no, who did this?
Arkadaşlar oyuncakmış. Bunlar oyuncakmış.
Maybe it's a trap for us.
Ölmemiş arkadaşlar Tenge Tenge.
Oh no!
Bakın Tenge Tenge.
<gasps> Look there!
Bakın Tenge Tenge.
It's a tenge tenge!
Bakın arkadaşlar, ölmemiş Tenge Tenge.
It's a creepy tenge tenge. Let's go.
Kaçmaları lazım. Kaçın kaçın.
Run.
Arkadaşlar ben dedim size Tenge Tenge ölmemiş. Onun mezarı değil o. O fake bir mezar yapmışlar arkadaşlar. İnanılmaz ya.
Run.
Arabaya doğru koşuyorlar arkadaşlar. Arabaya binip kaçmaları lazım.
My God.
Yoksa ölecekler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi animasyonumuz, hatta daha doğrusu kısa filmimiz burada bitiyor. Daha fazla bu kısa bu kısa filmin devamı var arkadaşlar. Onun da videosunu çekmemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.